Birinin alması gerekiyor çavuşu. Bilginiz.
3 Air 1 konuşuyor. Arkadaşlar, mesaiye yeni giren 2 memur bulunmakta mı şu anda?
1003 kıdemli dedektif Paraya konuşuyor. Departmanda olan memur 1, memur 2, memur 3 kıdemleri. Lincoln izniniz mevcut. Acilen ekip aracına binip bölgeye yönelin.
Ha, bunun şeyini ben alamam. Bu alıyorsa alsın.
25.110 memur Ardarsan 3 Lincoln 16 kod altında yöneliyor.
Çatıdayım, çatıdayım, bilginiz olsun. 2 dedektif Carbello konuşuyor. Çatı.
3 Air 1 konuşuyor. Arkadaşlar silahınızın tutukluk durumunu kontrol edin mutlaka, bilginize.
Işık bilgi ver.
Dedektif şu an çavuşun başında bekliyoruz.
3 Air 1 konuşuyor.
Tamam.
Bölgeye sivil araçlar yaklaşıyor, bilginize.
Çıktığım yerde birileri var.
Benim görüşüm yok dedektif.
Olumsuz, olumsuz, şu an kimse yok.
25.104 memur Deniz, şu an olduğunuz bölgede bir kişi var. Ateş ediyor.
Bir etkisiz kişi vuruldu.
Kişi ek.
3 Air 1 konuşuyor. Herhangi birini gördüğünüzde daha detaylı konumlandırma bilgisi geçin arkadaşlar, bilginize.
25.114 memur Brooks. Çatıda bizden birisi mevcut mu?
Olumlu dedektif.
Olumlu, ben. 1002 kıdemli dedektif Carbello çatıdayım.
Çatıda iki kişiyiz şu anda.
Dedektif size desteğe geliyorum.
Şu an çatı boş görünüyor.
3 Air 1 konuşuyor. Çatıda 3 kişi gözlemliyorum. Üçü de bizden mi?
Üçü de bizden, olumlu. Çok sayıda yaralı memur var.
10'a 5. 3 Air 1 konuşuyor. Bölgede tehlike giderildiyse Air çatıya iniş sağlayıp yaralı memurları sevk edebilir, bilginize.
1003 kıdemli dedektif Paraya'dan Air 1'e tek müsait konumda olan personel sizsiniz. EMS talebi eder misiniz? Frekansı değiştir.
3 Air 1 konuşuyor. 10'a 5. EMS talebinde bulunuyorum. GPS olarak EMS desteğinde bulunun, bilginize.
LSPD'den LSFD'ye hatta operatör bulunmakta mı?
SP dinlemede.
LSPD'den Air 1 konuşuyor. Şu anda Rockford Hills bölgesinde çok fazla yaralı memur bulunmakta. Destek talebinde bulunacağız. Bulunacak olan destek talebine çok fazla ambulans gerekmekte, bilginize.
Anlaşıldı.
3 Air 1 konuşuyor arkadaşlar. Müsait biri GPS'ten EMS destek talebi açsın. 3 Air 1 konuşuyor. 1092 talebinde bulunuldu. Bölgeye yönelecekler birazdan, bilginize. 3 Air 1 konuşuyor. Akabinde ilave olarak gözlemlediğiniz herhangi bir tehlike bulunmakta mı?
1002 kıdemli dedektif Carbello konuşuyor. Şu an çatıda herhangi bir eylem bulunmuyor. İki tane, bir dedektif, bir kıdemli memur olmak üzere iki yaralımız. Memur Işık'ın bulunduğu bölgede bir çavuşumuz yaralı. Toplamda 3 tane memurumuz çatıda yaralı.
3 Air 1 konuşuyor. Çatıdaki memurları almak için iniş sağlıyorum, bilginize.
10'a 5.
25.110 memur Ardars'tan konuşuyor. Air, hatta mısın?
25.111 Memur Valenti konuşuyor. Air büyük ihtimalle acil iniş gerçekleştirdi, bilginize.
Şef dönmez. Yangın söndürücü alacağım.
1003 kıdemli dedektif paraya konuşuyor. Şef Dönmez kaza geçirdi. Şu an kaldırımda. Acilen yönelin ekipler.
1002 dedektif Carbello konuşuyor. Şu anda ilk yardım çantası ve şeyi aldım. Nedir o? Yangın söndürücü aldım, koşuyor.
Abi bu kemer sistemi beni bitirecekti günün birinde. O gün bugünmüş.
Şu kemer beni bugün bir gün bitirecekti. O gün bugünmüş. Bir gün yanlışlıkla elimi o F'e çarpacaktı. O gün bugünmüş. Allah'tan Air'la birlikte patlamadım yani. Ben atladım. Air başka bir yere düştü patladı yani.
Şef.
25112 memur Owen konuşuyor. Şef Dönmez'in bulunduğu bölgeye. Bir EMS ekibiyle birlikte geliyorum, bilginize.
Buraya arkadaşlar, buraya gelin, buraya gelin, buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Söndürmemiz lazım.
Tamam, iki kişi söndürsün, diğeri gelsin buraya. Kim diğeri?
Buradayım, buradayım, buradayım ben.
İlk yardım yap, al, kit al, kit al. Yaralarına bak. Owen, burayı kolla. Silahın elinde olsun.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Hah, doktor bey.
Bir saniye, bir saniye. Tamam, yardımcı olur musunuz bana? Hemen Şef Dönmez'i alalım.
Tabii, tabii, tabii.
Adem açtı mı?
Açık açık yapıştır. Tamam mı burası?
Diğeri arka tarafta, arka taraf, sağ tarafta. Adem.
Şu tarafta mı?
Ben devam ediyorum.
Evet, evet, sağda. Adem yürü, çok hızlı, helikopter kazası. Büyük ihtimalle Sıkıntılı bir kanama da var içeride.
Tamam. Adem Baltacı artı bir şeklinde hastaneye geri dönüş sağlıyorum.
25.114 memur Brooks konuşuyor.
Allah'tan Air'la
Çatıdaki
Kişinin durumu kritik.
birlikte patlamadık lan.
personellerin durumu
Acil ameliyata
<laughs> Biz
kötüleşiyor.
girmesi gerekiyor.
düştük.
Acil EMS talebimizi buraya yönlendirir misiniz operatör?
Ondan sonra Air patladı köşede. Abi bu yanlışlıkla F'ye basma günün birinde olacaktı.
25.111 memur Valenti konuşuyor. Şu anda çatıda 4 tane yaralı mevcut.
O gün bugünmüş. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
25.110 memur Azarslan yönelim sağlıyorum çatıya.
5112 memur Owen bölgeye yönelim sağlıyor.
Çatıdaki yardım kiti var bulunmakta mı?
Olumsuz, yardım kiti lazım. En az 2 tane.
Anlaşıldı, getiriyorum aşağı.
1002 kıdemli dedektif Carbello süpervizörlüğü devralıyor.